Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Oyuncu Canavar işte geldi. Bugün sizinle birlikte Minecraft'ın Hardcore serisinin üçüncü bölümündeyiz arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte ee, bu madene girmeyi düşünüyorum. Ee, bu madende birkaç hem öldürürüz hem alırız, bir şeyler yaparız. Güzel olur. En son ne yaptık? Buraya en son kürekle böyle yol çektik ki evimizden oraya gitmeyi bilelim. Evimizi şöyle e, yaptık. Buraya küçük bir depo yeri yaptık. Şöyle. Onun gibi şeyler yaptık en son. Sonra buraya dolap falan. Onun gibi şeyler. E, o zaman ben e, bir tane kılıç yapacağım. Biliyorum kılıç çok bir işe yaramıyor ama bence kılıç yapmam gerekiyor. Şöyle bir tane taş kılıç yapayım. Şöyle. Şöyle. Bir tane taş kılıç. Tamam. Şimdi gidiyoruz ve alttaki o madene giriyoruz. Tamam, şöyle gidelim. Evet, buraya yavaşça girelim bence. Çünkü çok büyük bir yer. Üç tane şey toplayayım, bana yeter zaten. Şöyle girelim. Şöyle girelim. Oo, bu ne ya? Böyle bir şey olamaz. Biraz seslerini azaltacağım. Benim sesim gelmiyor ya. Aa, şimdi şöyle yapalım. Ya hadi oğlum ya. Gidin yeter. Şöyle geçelim arkadaşlar şimdi. Bakın zombi mesela. Bunu nasıl öldüreceğiz? Tabii ki de taşencizle öldüreceğiz. Al. Al. Ben öleceğim. Ben öleceğim. Ben öleceğim. Dur, ben öleceğim. Bu ne? Çekil önümden. Çekil çekil. Kaç. Kaç. Allah ne verdiyse kaç. Hayır. Hayır. Orno. Orno. Hayır. Hayır. Öldüm. Ama şöyle bir şey yapabiliriz. Ben ayarlara gelip, yok ayarlar değil de böyle bir şey yapabiliriz. Yeni dünyasını başlat diyebiliriz.
Şimdi ben bir dakika. Ee, ben nasıl şimdi şey yapacağım? Yaratıcıya gideceğim. Böyle bir şey olamaz. Ben hayatta kalmaya geçmek istiyorum. Aa, üçüncü dakikasındayız. Of. Bu ne? Evet. Şu lanet olası adam yüzünden ya. Ya neden ya? Hardcore serimi kaybettim ya. Böyle bir şey olamaz. Neyse. Yapacak bir şey yok. Yeni bir hardcore serisi başlatacağız. Bu bölüm biraz üzücü oldu. Hızlı bitti bu seri. Aa. Aa, Allah Allah. Bu ses nerede ya? Biliyorum arkadaşlar, bu seri biraz fazla hızlı bitti ama yeni bir seri açarız. Yani biraz üzücü oldu bu. Buraya niye indim mesela? Öyle bir soru da var. Niye indim ben buraya? Biraz daha iyi olsaydım inerdim de. Güzel de bir yerde doğmuştuk. Buranın seed'i neresi? Buranın seed'i var mı? Seed'ine bakabiliyor muyuz yani? Deneyelim.
Bu ne oğlum? Ee, dünya klasörünü açsak. Bu ne? Dat mı? Dat neyle açılır ki? Data. Data page. Statlar bu ne bilmiyorum. Region. P O I. Clear data. Entities. Dim bir ne ya? Hem. Buranın C D'ni alabilsek? Dünyayı optimize et. Yedek oluştur yükle. Ne yapacağız ya? Neyse bir şey oluyorsa artık yoruma yazarsınız. Böyle bir şey olamaz ya. Kaybettik ya. Yarın yeni bir hardcore serisi açacağız artık. O zaman arkadaşlar üzgün bir videoyla size elveda diyorum. Ve görüşürüz.